Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zafer Dinç. Cacabey Ortaokulu'nda görev yapıyorum. Sizlerle Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu Türkiye geneli online L G S deneme sınavının din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını birlikte değerlendireceğiz. Birinci soru ile başlayalım. Bu bilgilerden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş? Aşağıda Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı çevremizdeki varlıklardan üçü gösterilmiştir. Bu canlıların bazı özellikleri şunlardır. Sivrisinek, tam başkalaşımlı böcektir. Dört evrede başkalaşım geçirir. Kışın hangi evrede olursa olsun yaşar. Larvaları su birikintileri içinde yaşar. Besini meyve sularından aldıkları şeker ve proteinden oluşur. Kırlangıç verilmiş burada. Kutuplar hariç dünyanın her tarafında yaşar. Sinek avlayarak beslenir. Küçük ve ötücü bir kuştur. Karnı beyaz, baş, kuyruk ve kanatları siyah. Alın ve gerdanı kahverengi, tüyleri parlaktır. Baykuş, başı büyük ve tüylüdür. Kanatları enli ve uzundur. Tam bir sessizlik içinde avlanır. Üstün görme ve işitme duyularıyla yaratılmıştır. Kulak delikleri öyle büyüktür ki başın yan tarafını tamamen kaplar. Cevap şıklarına baktığımızda Adana'da canlılar bir plana ve sisteme göre yaratılmıştır. Buna ulaşılabilir. Evet, burada üç hayvan da belli bir plan ve ölçü dahilinde yaratıldığını görmekteyiz. Bursa seçeneğine baktığımızda Allah Celle Celaluhu canlıları mükemmel bir şekilde yaratmıştır. Evet, bu üç canlı örnek olarak verilmiş ve mükemmel yaratılmışlar. Buna da ulaşabiliriz. Ceyhan'a baktığımızda her varlık kendi akıl ve iradesiyle yaşamını düzenler demekte. Buna ulaşamayız. Denizli'ye de bakıyoruz. Allah Celle Celaluhu var etmesinde bir ölçü ve düzen vardır. Yine buradan bu seçeneğe de ulaşabiliriz. Cevabımız Ceyhan olur. İkinci soruda bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmekte. Parçamıza baktığımızda Allah Celle Celaluhu insanlara rızkını verir. Ancak insanların rızıklarını elde etmek için gayret etmeleri, rızıklarını helal yoldan kazanmaları gerekir. Allah insanların çabalarını karşılıksız bırakmaz. Bu konu Kur'an-ı Kerim'de insan ancak kendi çalışmasının karşılığını elde edebilir. Onun çalışması ileride kesinlikle gözler önüne serilecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine eksiksiz olarak verilecektir şeklinde açıklanmıştır. İnsanlara örnek olarak gönderilen peygamberler hem tebliğ çalışmalarını devam ettirmiş hem de helal kazanç için çalışmışlardır.
Burada Adana seçeneğine baktığımızda insanların gıda kaynağı Allah'tır denilmekte. Evet, burada baktığımız gibi, gördüğümüz gibi insanlara rızkını Allah verir denilmekte. Bursa'ya baktığımızda çalışmak rızkı elde etmek için yeterli bir etken değildir denilmekte. Ceyhan seçeneğine baktığımızda Allah Celle Celaluhu emekleri karşısız, karşılıksız bırakmayacaktır denilmekte. Buna da ulaşabiliriz. Bakın burada yazıyor gördüğünüz üzere. Denizli'ye baktığımızda Allah'ın istediği şekilde rızkı, rızıkları elde etmek gerekir denilmekte. Evet, burada Allah Teala nasıl rızkımızı elde etmemizi istiyor? Helal yoldan ve gayret ederek çalışmak suretiyle elde etmemizi istiyor. Burada e, ulaşamayacağımız seçenek Bursa olur arkadaşlar. Çalışmak, rızkı elde etmek için yeterli bir etken değildir. Bundan bahsetmemiş yukarıdaki metinde. Cevabımız Bursa. Üçüncü soruya baktığımızda bir görsel görmekteyiz. Burada bir e, alkol içki şişesi var. Orada ne yapıyor? Beyni e, elindeki sopayla çalışmaz hale, düşünemez hale, işlevini sağlıklı yerine getiremez hale getiriyor. Bu görselden çıkarılabilecek en uygun yargı aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Burada baktığımızda cevap şıklarına Bursa'da denilmiş ki alkol kullanımı insanın düşünme yeteneğine ve aklını kullanmasına zarar verir. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin zekatı verilmez denilmiş. Altının zekatı veriliyordu. Görselde A seçeneğinde altın görüyoruz. Altının zekatı bir bölü kırktır ya da yüzde iki buçuk olarak verilir. Buğdayın zekatı, toprak mahsullerinin zekatı öşür denilmekteydi. bir bölü on veya bir bölü yirmi şeklinde veriliyordu. Kullandığımız ev demiş Ceyhan'da. Kullanılan ev bizim temel ihtiyacımız olduğu için bunlara havaici asliye deniliyor. Bunların zekatı verilmez. Döviz de e, bunun da zekatı yine bir bölü kırk oranında veriliyor. Cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Beşinci soruya bakıyoruz. Bu sebze ve meyveler aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Allah Celle Celaluhu yeryüzünde insanların faydalanması için aşağıda gösterildiği gibi birçok sebze ve meyveler var etmiştir. Arkadaşlar, Allah'ın insana faydalanması için verdiği, yemesi içmesi için verdiği her türlü nimete rızık deniliyor. Gördüğünüz gibi e, cevabımız Ceyhan burada. Rızık kelimesinin çoğulu da erzak, dilimizce, dilimizde de kullanılmakta günümüzde. Cevabımız Ceyhan olur. Altıncı soruya bakıyoruz. Buna göre tahtada yazılan bilgilerden hangileri yanlıştır demiş.
Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Nurettin Bey, zekatla ilgili gerekli şartlar konusuyla ilgili öğrencilerine bilgi verirken tahtaya şunları yazmıştır. bir. Zekat verilecek malın üzerinden bir yıl geçmelidir. iki. Zekat verecek kimse akıllı ve ergenlik çağına ulaşmalıdır. üç. Malını istediği gibi kullanma ve harcama özgürlüğü olan kişiler zekat verir. dört. Zekat üç aylar olarak kabul edilen Recep, Şaban ve Ramazan ayında verilir. beş. Zekat verecek kişi Allah Celle Celaluhu'nun varlığına ve birliğine inanmış olmalıdır. Burada baktığımızda sadece dördüncü maddede yazan zekat üç aylar olarak kabul edilen Recep, Şaban, Ramazan ayında verilmek zorundadır denilmekte burada. Böyle bir zorunluluk yok. Üzerinden bir yıl geçtiyse yılın herhangi bir döneminde zekatımızı verebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Bursa olur. Burada yanlış olan bilgi yalnızca dördüncü maddedir, Bursa'dır. Yedinci soruya bakalım. Burada bir görsel var. Bu eser aşağıdakilerden hangisi kapsamında değerlendirilir demiş. Aşağıda gösterilen cami İstanbul'da bulunan Nur Osmaniye Külliyesi'nin bir bölümüdür. Külliye denilmiş, bu kelimeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu külliye şehrin merkezinde ve kapalı çarşıya komşu olarak birinci Mahmut tarafından on dokuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda temeli atılarak inşasına başlanmışsa da onun ölümü üzerine kardeşi üçüncü Osman tarafından bitirilmiş ve açılışı beş Aralık bin yedi yüz elli beşte yapılmıştır. Hangi kapsamda değerlendirilir denilmişti? Öşür diyemeyiz arkadaşlar. Öşür onda bir demekti. Toprak mahsullerinden verilen zekata deniliyordu. Zekat da değildir bu. E, fıtır sadakası Ramazan ayında verilmesi gereken vacip bir ibadet. Bu da olmaz. E, Denizli'de ise sadakayı cariye ifadesini görmekteyiz. Sadakayı cariye ne demekti? Kesintisiz iyilik, devam eden iyilik demekti. Burada bu camiye baktığımızda sadece ibadethane camiden ibaret değil, külliye denildiğinde içinde işte aşevi gibi daha birçok e, eklentinin olduğu yapılar, daha büyük yapılar görülmektedir. Dolayısıyla buradaki e, bu Nur Osmaniye Külliyesi sadakayı cariye kapsamında değerlendirilebilir. Çünkü bunu yaptıran kişilere öldükten sonra da sevap yazılmaya devam eder. Amel defterleri açık kalır. Cevabımız Denizli'dir. Sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Zaruriyatı diniyle, diniye ile ilgili bir soru. Yani beş temel esas, dinin beş temel gayesi ile ilgili.
Yukarıdakilerden hangileri İslam dininde önemli kabul edilen bu hakkı korumaya yönelik uyarı içerir denilmiş. Canın korunması İslam dininde temel hak olarak kabul edilmiştir. Canın korunması ile ilgili, yani sağlığımızın, canımızın korunması ile ilgili. Birinci logomuza baktığımızda uyarı işaretine içki gibi, alkol gibi sağlığımıza zarar veren, aklımıza zarar veren e, yasaklanmış bir içecek görülmekte. Dolayısıyla bu olabilir. İkinci seçeneğimize baktığımızda işte e, bu da zararlı alışkanlıklardan uyuşturucu kullanımıyla ilgili. Bu da sağlığımıza zarar verir ve canımızı tehlikeye atmamıza sebebiyet verir. Üçüncü görselimizde sigara ve elektronik sigarayı göstermiş ve e, bunu da değerlendirebiliriz sağlığımıza, dolayısıyla canımıza zarar verenler arasında. Ve sağlığımızı korumak için sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Dinimiz bize helal yiyeceklerden yememizi emrediyor. E, burada da abur cubur türünde, işte fast food tarzında yiyecekleri görmekteyiz. Bunlar da sağlığımızı olumsuz etkileyecek yiyecekler arasında sayılabileceği için e, cevabımız dördünü de kapsayan Denizli seçeneği olmakta. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssasıyla ilgili bir soru. Nil nehrine bırakılan Hazreti Musa Aleyhisselam bu durumu aşağıdakilerden hangisiyle noktalanmıştır? Kıssayı hatırlamamız gerekiyor. Okuyalım öncelikle. Mısır'ı yöneten Firavun bir gece gördüğü rüya sebebiyle ansızın uyandı. Gördüğü rüyayı yorumlaması için kahinleri çağırı, çağırdı. Kahinler bu rüyayı yeni dünyaya gelecek bir çocuğun Firavun'un krallığını ele geçireceği şeklinde yorumladı. Bu yorumdan hareketle Firavun yeni doğan bebekleri annelerinin gözyaşlarına aldırmayarak öldürmeye başladı. Hazreti Musa Aleyhisselam bu dönemde gözlerini dünyaya açmıştı. Annesi yeni doğmuş Hazreti Musa Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu'nun emri üzere bir sepet içinde Nil Nehri'nin derin sularına bıraktı. Arkadaşlar bundan sonra kıssa nasıl seyrediyordu? Ee, bu sepetle bırakılan ya da bir sandık içerisinde bırakılan Hazreti Musa Aleyhisselam'ı e, Allah'ın emri tecellisiyle Firavun'un sarayının kenarına, kıyısına götürüyordu ve orada bakın Ceyhan seçeneğinde yazıyor. Nil nehrinde yüzen Hazreti Musa Aleyhisselam'ın içinde bulunduğu sepet Firavun'un eşi tarafından nehirden çıkarılmış ve saraya götürülmüştür. Yani Firavun'un düşmanı olan, onun saltanatına son verecek olan kişi kendi elleriyle Firavun kendi sarayında onu yetiştiriyor. Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar.
Son sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın yaşamından bir kesit değildir? Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası hatırlayacağınız üzere Kur'an-ı Kerim'de Ahsenül Kasas olarak geçiyordu. Kıssaların en güzeli ve üç gömlek üzerine bina edilmişti bu kıssa. E, baktığımızda A seçeneğinde zindana düşmesi, burada bir iftiraya uğruyordu Hazreti Yusuf Aleyhisselam ve zindana düşüyordu. Daha sonra zindandan çıktıktan sonra e, Mısır maliyesinin e, hazinelerinden sorumlu Mısır Bakanlığı'na getiriliyordu. Bu da yönetici olduğu yazmakta burada. Bu da doğrudur. E, Denizli seçeneğine baktığımızda kuyuya atılması kardeşleri tarafından, öz kardeşleri tarafından kıskançlıkları neticesinde kuyuya atılıyordu ve e, kardeşler babaları Hazreti Yakup Aleyhisselam'a gelerek kardeşlerini yani Hazreti Yusuf'u kurt kaptığını, onu parçaladığını söylüyorlardı Hazreti Yakup'a. Bu da doğrudur Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili. Fakat balık tarafından yutulma olayı Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında geçmektedir. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.